Geldi bak. Arkası vardır. Dikkat et.
Aga be, Cenk abimin çaresizliğine bak.
Adam burada. Geliyor. İşaretledim. Bile.
Aldın yine gibi silahım.
Flash attım.
Adam var oğlum burada, bomba yattığın yerde Uğur.
Abi zırhım yoktu, yukarı çıktım ben.
Kim düşürdü onu? Başkası mı vurdu adamı?
Biri geliyor.
Olabilir.
Binaya rush var. Başkası geldi. Ben de siz adamı gördünüz.
Yukarı alt katımda galiba. Sık götünü sık.
Sıkıyorum. Gördüm lavuğu.
Açık sağda açık.
Sağ sağ. Ya bu nasıl sniper kanka amına koyayım ya.
<laughs>
Market araba geldi önümüzde.
Gördüm.
Lan pezevenk buradan çatıda geldi.
Biri bana sıkıyor. Arkam. Çok kötü vurdum.
Öldü abi.
Kaldır beni. Çatıcı vur.
Bir öldü.
Nasıl team wipe dedi. Adam geldi tepene.
Ha bir bir. Bu kim?
Tepene tepene. Kim dünyanın mermisini attım ölmüyor.
Düştü.
Benim buraya gel.
Sivas'la ne alaka Sivas?
İndim ki çoktan.
Dur geleyim sana. Bak gördüm. Vurdum.
Safe'deyim bu arada, haberin olsun.
Safe'de değilsin. Sinip bakıyor.
Yo yo ben burada...
Öldürsene kendini, kaldırayım.
Dur lan. Öldürdüm.
Ben artık çatıya inmiyorum ha.
Ya koyayım oyunum takıldı ya. Oyunum takıldı ya. Of.
Bir düştü. Bir daha düştü merdiven.
Oo, adamlar benim binada seminere geldi.
Öldü.
Silah bulup geliyorum hemen.
Karşı çatıya oynuyor. Burası. Ay!
Ben attım lan.
Uh!
Nasıl ya?
Bu tarafta arkam var. Üstte de vardı adam.
Birini düşürdüm. Biri daha geldi. Burada burada burada. Aa!
Biri düştü.
Yardım. Yardım.
Bu da düştü.
Bir tır kaldırıyor, bir tır kaldırdı, kaldırdı.